Şu an Borsa İstanbul, e, BIST yüz endeksi sekiz bin kırkta, yani artı, e, yüzde sıfır otuzda işlem görüyor.
Peki.
bir otuzda, e, artı yüzde sıfır otuz beşte. E, dokuz buçukta, e, V I O P tarafı eksideydi, e, sıfır on dört kadar. Ama şu an artıda gözüküyor. Hisseler de genel olarak artıda gözüküyor. E, yani çok böyle net bir yön olmasa da ufak bir artımız var.
Yatay. Yatay.
Evet. Ufak bir artımız var.
Yatay.
Evet.
Şimdi dur hemen çok önemli şuna cevap verelim.
Kesinlikle.
Ee, Ahmet Londra'da dün döndü Ahmet Hocam. Ee, tabii ki edecek. Yani ben e, çok teşekkür ederim Kaan Can Eren sorunuz için. Ee, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür. Ee, Kestıraşı programı elbette devam edecek. Ondan sonra e, onu da bilgisini vermiş olalım. Evet, buyurun lütfen. Krip, şimdi Borsa İstanbul'la ilgili yaptığımız hep...
Evet. Son kriptoya geçmeden
Heh, dur. Bir şey söyleyeceksin, söyle.
Tayfun abiyle ha, evet, evet.
Aa, tamam.
Tayfun abiyle de dün, e, sa-, sa-, sadece borsa kanalında Yatırımcının Tayfun Abisi programını yaptık.
Tamam.
İzlemediyse izleyenler lütfen ona da baksınlar. Çok ufak böyle teknik aksaklıklar oldu ama, e, içeriye lütfen odaklanalım.
Hmm.
Orada gayet güzel Tayfun abi, e, şunu yapıyor, şunu yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Ben yatır-, e, yatırımcı, tecrübesiz yatırımcı, Tayfun abi de tecrübeli yatırımcı. Ona, e, gündeme dair soruları soruyorum ki bu gündemde tecrübesiz yatırımcılar haberleri nasıl okumalı, piyasaya nasıl bakmalılar onu anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bunu da çoğunlukla videonun altına bırakılan yorumlardan ben toplayıp Tayfun abiye soruyorum. O yüzden herkesin oraya yorum yapması çok kıymetli.
Hı hı.
Sizin sorularınızı aslında soruyorum ve Tayfun abi de onlara tecrübesiyle yanıt veriyor ve bir bakış açısı geliştiriyoruz orada. Bu çok kıymetli çünkü, e, olaylar gerçekleştikten sonra tepki vermemizi, e, doğru tepki vermemizi sağlıyor bu öncesinde aldığımız bilgiler. E, dün de onun üzerine çokça konuştuk. E, zombi şirketler nedir onları anlattı bize. E, ve zombi şirketler, zombi olmadan kurtulabilen şirketlerin büyük kazançlar getirebileceğini, e, ifade etti. O yayına bakmalarını öneririm.
Hmm.
Sadece Borsa kanalında dün yayınladık onu, dün akşam.
Aa, bak Tayfun'un böyle bir hikayesi vardı. Bir tane pandemi dolayısıyla batmaya yakın bir yabancı e, araba kiralama şirketi vardı galiba. Ondan sonra onun hisselerine bakıyordu böyle. Tam şey e, ne derler, batmaya batacak mı batmayacak mı gibi. Bu Yunan tahvillerine benziyor. Yani bir ara Yunan tahvillerini almıştı. Bir kısmını ödemedi. Onlar gitti mesela. Buralarda dikkatli olmak lazım. Çok kötü fiyatlanır. Batmazsa büyük fırsat. Hani oraya bir şey atacaksın böyle. Hani biraz piyango gibi sanki.
Evet, tam o, o,
Yani kazancı kazancı çok büyük, ka- kaybı daha düşük. Öyle bir şeyi anlattı herhalde. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet. Eee, çok böyle şimdi tabii bir de ayrı bir program serisi olacak Tayfun abinin. Eee, bu batan şirketleri ayrıca an-, anlatacağı.
Ha. Kapalı tahtalar.
Onun da böyle biraz teaser'ını verdik. Evet, onun da biraz teaser'ını verdik, eee, dünkü yayında.
Ha.
Eee, sizin bahsettiğiniz gibi yani evet mesela şu anda enflasyon, e, gündemimizde orada perakende öne çıkıyor ama oradaki pay hala küçük gibi yani. Ama batmadan kurtulan, problemlerini çözen şirketlerde, e, kesinlikle upside, yani oradaki, e, yükseliş ihtimali daha fazla. Onlara göz atmaları yönünde bir, e, anlatımı oldu Tayfun abinin. E, çok da böyle ben zorlanmayayım.
Tamam. Peki onu da bir anlatalım.
<chuckles> Şey, buyurun hocam.
Ha, onu, yok yok onu da bir anlatalım. Sen bu arada Borsa İstanbul'a bir e, e, bak, açılışta herhalde yatay çok hafif şey olacak. Ee, şeyi merak ediyorum ben. Şimdi bu, bu çok, söylediğin çok önemli. Bakın bir ara e, şirket tahvilleri ve finansman bonoları ile ilgili e, çok e, riskli olabilir yorumlarını dinliyordum. Oradaki düzenlemeyi Allah'tan e, düzgün yaptılar. E, çünkü e, bir şekilde Borsa İstanbul'da çok hızlı bir halka arzlar zinciri oldu. Ve rasyonelleşmeyle birlikte gerçek fiyatlarına döndüğü için bu hisse senetleri ve şirketler bazıları e, kottan da çıkarılabilir, tahtaları da kapatılabilir. O yüzden arkadaşlar şimdi zaten gördünüz ve e, tecrübeyle yaşadınız. E, hisse senetlerinde pozisyon almak her zaman para kazandırmaz. Çok basit ama e, önemli bir gerçek bu. O yüzden e, hisse senetleri tarafında önümüzdeki dönemde de geçmiş örnekler gibi kapalı tahtalar olabilir. Çünkü açıklamalar gösteriyor ki, Tayfun da muhtemelen yayında bahsetmiştir. Zombi şirket açısından bayağı bir şirket var Türkiye'de. Zombi şirket var. Bunların bir kısmının da halka açık olması olasılığını çok e, önemli, çok fazla olduğunu da göz ardı etmeyelim. Bir de gelelim tabii bu S P K'dan rekor ceza kısmına. Arkadaşlar bu cezaları alanlara bir bakın. Tamam mı? Yani bu cezaları alanlara bir bakın. Büyüklüğüne de bir bakın. Şimdi size böyle zaman zaman abi işte şu tahtada şu var, bu tahtada bu var, şu var, bu var diyorlar ya. Aman diyeyim. Mesela bak Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesinde dur bakayım yukarı gel be. İhsan dur. Heh. E, pay hissesinde arz ve talebiyle fiyatı hakkında yanıltıcı izlenim uyandırılması nedeniyle farklı tutarlarda toplam yüz doksan altı milyon T L ceza verdi. Niye bu tahtada? Kızılbük Gayrimenkul. Ya iki sene önce e, yangınlar vardı zannediyorum Marmaris'te. O sırada bunun şeyi yapılmıştı. Halka arzı yapılmıştı. Mesela ben o zaman bana yayına çık dediler bununla ilgili. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'yla eski kanalda tanıtımını yap falan diye aradılar. Dedim dalga mı geçiyorsunuz? Bu nasıl iletişimcilik falan hani.
Millet orada ormanlarımız yanıyor. Sen Kızılbük gayrimenkul diye tanıtımını yapıyorsun. Ya ben e, betona karşıyım, şu bu ayrı ama şunu demiyorum yani im-, imarı vardır, o vardır, bu vardır, orman alanı değildir falandır filandır, yapılır. Yine peşin hükümlü olmayayım. Kızıyorsunuz biliyorum. Ya hocam bilmiyor musunuz bunları diye. Ya hukuku takip etmemiz e, lazım. Yani e, o yüzden bence İhsan, bak Tayfun hazır, ona linki gönder. Madem bu kadar andık, bir yayına gelsin. Şu e, borsa konusunda bir ondan da e, yorum alalım. Bu e, önümüzdeki dönemde ne olabilir konusunda biraz bir yorum alalım ondan. Hemen sen onu bir e, hallet, e, yayına alalım. Ve ben e, şunu aktarmak istiyorum. Gerçekten önemli bir nokta bu. Yani hisse seçerken elbette her zaman dikkatli oluyoruz ama arada şunu bir kere daha hatırlatmakta yarar var. Ya bu gidecekmiş, o gidecekmiş, öyle olacakmış, böyle olacakmış. Şimdi öyle bir üç ay geçiriyoruz ki Ocak, Şubat, Mart. Ardından para politikası ve maliye politikası konusunda gerçekten e, popülizm yapmadan sonuç alınabilecek bir durum var. O yüzden ya bu şirketlere hangi şirket ne yapıyor, nasıl yapılıyor konusuna bence çok e, dikkat etmek lazım.